Girin.
Beni çağırmışsınız müdür bey.
Evet İnci Hanım, buyurun. Buyurun oturun. Sizi buraya çağırmamın nedeni hakkınızda bazı söylentiler var.
Ne gibi söylentiler?
Şöyle diyelim, bazı öğrencilere diğerlerinden daha fazla ilgi gösterdiğiniz şeklinde.
Kim söylüyor bunları?
Dedim ya, söylenti işte.
Herkes, herkes hakkında her şeyi söyleyebilir.
Mete? Nereye?
Gidiyorum.
Nereye?
Bilmem. Eve herhalde. Yani mecburen. Okulda kalırsam ya delireceğim ya da birkaç kişi geberteceğim aile. Herkes bana salakmışım gibi bakıyor. Ben de kendime öyle bakıyorum aslında. Sen ne bekliyorsun burada? Seni de mi çağırdı?
Yok, beni çağırmadı da.
Ne oldu?
İnci Hoca. Müdürün odasına girerken gördüm. Üf, ne bileyim, bekliyorum işte.
Ben sizin ağzınızdan duymak ve anlamak istiyorum. Sizinle konuşmak isteme sebebim de bu.
Kimin uydurduğu belli bile olmayan ipe sapa gelmez laflar için açıklama yapmak zorunda değilim ben.
Söylenenler ciddi şeyler hoca hanım.
Benim çekindiğim bir şey yok.
Mete adlı öğrenciyle öğretmen-öğrenci ilişkisini aşan bir ilişki içinde olduğunu söyleniyor. Eğer bu söylenenler doğruysa...
Pes doğrusu. Bu kadarı saçmalık. Hiç böyle şey olabilir mi?
Ben bu hayatta neler gördüm İnci Hanım. Ne olmazları olur, ne olurları olmaz gördüm. Bu yüzden hiç kusura bakmayın. Söylenen her iddiayı ciddiye almak ve araştırmak zorundayım. Ben bu okulun müdürüyüm. Görevlerim ve sorumluluklarım var.
Benim de. Benim de görevlerim ve sorumluluklarım var ve ben bunların bilincindeyim. Bu konu hakkında daha fazla konuşmak istemiyorum. Eğer çok istiyorsanız hakkında disiplin soruşturması açın.
Bana başka tercih hakkı bırakmadınız.
Hadi kardeşim, eve gidelim. Ben de geleceğim seninle. Birden ben de kendimi salak gibi hissettim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.